Soğuk Savaş sırasında Sovyetler Birliği, Amerika ve müttefiklerinin kendilerine karşı teknolojik bir üstünlük sağladığını fark etti. Müttefiklerin bu teknolojik gelişmeyi Roswell olayı ve sonrasında ele geçirdikleri dünya dışı teknolojiyi tersine mühendislik yoluyla yeniden dünyadaki kaynaklar ve teknolojiyle üreterek sağladığından şüphelendiler. Sovyetler de dünya dışı teknolojiyi edinmek istediler ve bunun için istihbarat servislerini kullandılar. İstihbarat servisleri dünya dışından gelen ziyaretçilerin kalıntılarının bulunabileceği yerleri belirledi. Bu yerlerden biri de Giza platosundaki antik bir mezardı. Bu keşif görevi ziyaretçi tanrının mezarı ile ilgili bir efsanenin araştırılması üzerine kurulmuştu. Mezar, iki bedevinin tamamen bir rastlantı sonucu dünya dışı ziyaretçinin dinlenme yeriyle karşılaşması sonucu bulundu. Mezara giren bedeviler daha sonra şiddetli bir hastalığa tutuldu ve hastanede yoğun bakıma kaldırıldılar. Ama ölmeden önce mezarın tam yerini Mısırlı yetkililere bildirebildiler. Ruslar, Amerika olaya dahil olmadan Mısırlı müttefikleriyle mezarı araştırmak için bir anlaşmaya vardılar. Hemen bir keşif grubu oluşturuldu. ISIS projesi olarak adlandırılan bu keşif grubu bir grup Rus Mısır bilimci, önde gelen bilim adamları, askeri personel ve onlara yardım edecek Mısırlı ortaklardan oluşuyordu. Ruslar, Mısırlı ortakları ile birlikte sıra dışı mezarın ve çok iyi korunduğu rapor edilen kalıntıların yerini bulmayı başardı. Üst düzey bir K G B yetkilisince ziyaretçi tanrının mezarından on beş kutu kalıntının çıkarılıp götürüldüğü bilgisi verilmiştir. Mezarın duvarında birçok hieroglif de bulunuyordu. Rus bilim adamlarınca kopyalanan bu hierogliflerde kanatları olan uzaylı bir tanrının dönüşüyle ilgili bir kehanet vardır. Daha da ilginci Rus personelin raporunda duvarlardaki koruyucu bir bariyerden bahsetmesidir. Raporda şu cümleler geçer. Duvarların incelenmesi sırasında duvarlardan gelen itici bir güç fark ettik. Bilimsel bir açıklama bulamadık. Projenin en ilginç yanlarından biri de mezarda bir lahitin içinde ziyaretçi tanrının on üç bin yıllık mumyalanmış bedeninin bulunmasıdır. Bulunan bu on üç bin yıllık beden normal bir insandan çok daha uzundu. Şimdi izleyeceğiniz görüntüler Ruslar tarafından mezarın incelenmesi sırasında çekilmiştir. Görüntülerde Rus askeri personeli ve koruyucu kıyafetler giyen Rus bilim adamlarının mezarı incelemesi açık bir şekilde görülmektedir.
Mısır mitolojisine göre ilk hanedan gökten bir gemiyle inen yarı tanrı, yarı insan olan Osiris tarafından kurulmuştur. Eğer bu efsane doğruysa acaba Rus keşfi Mısır medeniyetini kuran uzaylı tanrı Osiris'in bedenini mi bulmuştu? Soğuk Savaş döneminde Ruslar tarafından Mısır'da bir mezarın bulunduğundan şüphe yok. Ama bulunan bedenin bir uzaylı olup olmadığını Ruslar ellerindeki belgeleri açıklayıncaya kadar bilemeyeceğiz.